Hakikat nerededir, nerede bulunur, neye benzer? Gerçek hakikat midir? Kimisi hakikat için irade demiştir, kimisi canlılık, bazıları hiçlik, düşünce, bazen akıl. Neye benzediğini bilmediğimiz bir olguyu görsek tanır mıydık? Ya da neyi aradığımızı bile bilmiyorsak aslında çoktan karşılaşmış ama anlamamış olabilir miydik? Teğet mi geçiyorduk acaba hakikate? Bence öyle. Neye benzediğini bilmiyoruz ama var olduğumuz andan beri ona çekiliyoruz. Bir mıknatıs gibi. Yok saymak için kendini unutmak, kendinden uzaklaşmak ve iç sesini bastırmak da aslında seçilen yollardan elbet ama bu saklanış mutsuzluk yaratıyor. Kayboluş sancısı ne kadar bastırılabilirdi? Doğa mutlak hakikat varlığıdır. İnsan üç boyutlu madde evreninde, dördüncü boyut zaman içinde, beşinci boyut düşünme, hayal gücü, bilinç ve iradesiyle etkindir. İnsan bir madde iken bilinç ve irade ile sujeleşmiştir. Bu demek oluyor ki düşünen olmuştur. İnsan obje ve suje bütünlüğü içinde anlam kazanmış tek varlıktır. Madde ve ruhu birleştiren tek varlıktır. İnsan nesneyi yöneten yasaları tanıyıp bilmekte, böylece onları değiştirirken aslında kendisini de değiştirmektedir. İnsanın aklı hikmet sayesinde gerçek insan yani adam olacaktır. Gelenler adamdı, buldukları insandı. İnsan yalnız Tanrı'nın yarattığı mahluk, İnsan mahluktan, adam insandan çıktı. Tanrı'nın insanı yer ve içer, insanın adamı düşünür ve yaratır. Evet, atamızın kendi yazdığı şiirde de bahsettiği gibi aklı hikmetle birleşen insanın adamı ne yapar? Düşünür ve yaratır. Öğretilerde çok önemli bir detay vardır. Hakikat duyularımızla, zihnimizle, bildiğimiz ilimlerle algılayabildiğimiz gerçeklerden değildir. Bu ancak zihni aşan, başka bir yetiyle kavranabilecek gizli, ezoterik bir biliş halidir. Hiçbir ilim onu veremez. Bilinen insani zihni ile de kavranamaz aslında. Onu ancak hissederek ulaşabiliriz. Demek ki hakikat elde ettiğimiz bilgi yani logos değildir ama irfandır, yani gnosistir. Gerçek ise güzellik, çirkinlik, iyilik veya kötülük, büyüklük, hırçınlık gibi duygusal takdir ve yargıları kapsar. Gerçek, değer yargılar, kişisel ve toplumsal düşüncelerdir. Zaman zaman insanları kanlı maceralara sürükleyen dinlerin, mezheplerin ve tarikatların inançları arasındaki farkların her birisi kendi dogmaları içinde ayrı ayrı değerler olarak birer gerçektir. Gerçek veya gerçeklik madde ve hayat hakkındaki yargımızdır. Ama hakikatin bir benzeri, zıttaşı, görüş ayrılığı yoktur. Hakikat tekliktir. Tektir. Bu arayışa girmiş ilimle erilemeyecek sırlara erenlere arif denir. Özel bir eğitimden geçen beş duyuyu aşan gizli kuvvetleri geliştirmesi gerekir. Çünkü hikmet derin düşünceyi, İlahi niteliği anlama yetisidir ve sezgiye dayanır. Böylece akıl ve hikmet birleşerek ne yaparlar? Hakikati ararlar. İşte Adem iyiyi ve kötüyü bilmede bizden biri gibi oldu. Ve şimdi elini uzatmasın ve hayat ağacından almasın ve ebediyen yaşamasın diye. Böylece Rab Tanrı içinden alındığı toprağı işlemek için çıkardı ve adamı kovdu. Ve hayat ağacının yolunu korumak için Eden bahçesinin şarkına kerubileri ve her tarafına dönen kılıcın alevini koydu. Eski ahit Adem'in Aden bahçesinden kovuluşunu işte böyle anlatır. İnsanın hakikat arayışının ta en başından beri olduğunu belirtir. Ve sonsuz yaşam ağacı yerine iyinin ve kötünün bilgisini taşıyan ağaca yönlenen insan sonsuz yaşamdan da bilmek için kendisi vazgeçmiştir. Ve hakikate erme arzusuyla yeryüzüne inmiştir. Artık bir yetisi vardır. İyiyi ve kötüyü ayırt edebilme yetisi. Yanlış yaptığımızı bildiğimiz halde devam ettirdiğimiz ve doğrusunu bildiğimiz halde seçimlerimize kötünün bilgisini de katışımız işte bundandır. Bilgi ağacına sonsuz yaşama tercih edişimiz belki de hakikati bulursak zaten sonsuz yaşama değil Allah'a, tek olana ermek isteyişimizdendir. Ona erme arzusunun zaten ona kavuşma arzusu olduğunu bilinmesindendir ki ezoterik eğitim bu gelgiti içselleştirir. Mısır ve Babil bilgelik okullarında esas şuna dayanırdı ki bu öğreti de çok daha önceki medeniyetlerden gelmiştir. Yeryüzünde görülen, oluşa gelen her şey, her eylem, her nesne aslında bir hakikatin, bir gerçekliğin dışa vurumudur. Hakikat sabittir. Hakikatler içten dışarı doğru tezahür eder ve aslında nesnelerin oluşu da böyle gerçekleşir denirdi. Oluş görüntüdedir. Oluş bir dışa vurumdur. Epifiz videosunda bunu daha detaylı izleyebilirsiniz. Siz içte yatanı bilirseniz dışta olanın paralelliklerini de bulursunuz demektedir. Çünkü dışta yatan nedir? Sonuçtur, sebep değildir. Hermetik gelenekte bir ilke vardır. Aşağıda ne varsa yukarıdaki de öyledir. Yukarıdaki gibidir. Ama o öz en derindedir. Her göz onu göremez ve her insan ona ulaşamaz. Peki o zaman nasıl göreceğiz? Eğitim dıştan içeri doğru gelişecektir. Tıpkı dünyanın yansıması gibi. Önce yansımayı seyirle. Egzoterizm ise dıştan içe doğru gelişmedir. Bunu tasavvufta seyri illallah denir. Yani dıştan içeri yolculuk. Biz insanı en güzel surette yarattık diyor kitabımız. Öyleyse hayatın ve yaşam eğitiminin amacı da basamak basamak tekrar o güce, mertebeye çıkabilmek. Yani hakikate varabilmek. O zaman bu açıklamalara bakarak Hazreti Musa, Yahudi kavmi ve Firavun arasında geçen olaylarda kişi, ego, Kendi iç hakikatini Hazreti Musa'ya uyarak Firavun'un zulmünden, yani nefsinin, bedeninin zulüm isteklerinden kurtarmalı ve vaat edilmiş topraklar da dünya coğrafyasında bir yere değil, ezoterik dönüşümünü tamamlamış kişinin kendi içinde açılacak olan hakikat alanına geçmelidir. İşte vaat edilmiş toprak hakikat alanıdır. Hazreti İsa ise göklerin krallığını dışta değil, içte olduğunu belirtmiştir. Hazreti Muhammed'in ise kişinin ölmeden ölmesi, bir nevi Hazreti İsa'nın ikinci kez dünyaya gelişine misaldir ki, ikinci kez geliş ölmeden ölen insanın dönüşmüş halidir. Değişmek, uyanmak, tanımak, bilinçlenmek için fazlalıkların giderilmesi, içsel bir mücadeleye girişmek, bağımlılıklardan arınmak şarttır. Bütün ezoterik ve inisiyatik öğretilerin temeli terktir. Putların isteklerini yerine getirme durumu da hapis yaşamıdır. Ezoterik gelenekleri ya da gizli sırlar öğretilerini çözmek zordur. Çünkü gizli gizemli kardeşlik cemiyetlerinin kontrolünde saklanmaktadır. Ari ırkın tohumu ve çekirdeği Vedalarda bulunmaktadır. Veda Sanskritçe kulaktan kulağa yayılmış, vahiy edilmiş anlamında içsel bilgi demektir. Evet, ezoterizmde bilgelik ve hikmet yazıya geçirilemez. Bir şey yazıya geçirildiği zaman kayda alınmış olur. Her türlü kayıt onu zuhur haline getirmek demektir. Yani maddeleştirmek demektir. Zuhur alemi oluşlar ve bozuluşlar alemidir. Kayıtlar alemidir. Bu yüzden bilgi kayıtlanmaz. Rüyanı anlatma denir çünkü anlatıncaya kadar askıdadır. Muallaktır. Ama anlatınca artık kayıtlanmış olur. Kayıtlanmış olmak sınırlandırılmış olmak demektir. Çünkü görüntü evreni klasik tabiriyle şehadet alemi beraberinde sınırlılık getirir. Artık netleşmiş ve genişleyemez, olasılıkları da açık değildir. Kaderselleşir. Ezoterik felsefede dışta olana bakıp hüküm verilmez. İşi batına, yani bilinmeyen iç yüzüne götürmediğimiz zaman problemi çözmek mümkün değildir. Çünkü dış alan nedir? Sonuçtur. Sonuç ile çözüm bulunamaz. Sebep bilinmeli. Hermetizm eski Mısır'da Hermes'in ardından kurulmuş olan öğretiye denildiği gibi ezoterik sistemle çalışan ekollere de denirdi. Hakikati araştırma güdüsü hepsinin başlangıç noktasıdır. Akılları gelişmemiş ya da gelişmeye elverişli olmayan kimseler gerçekleri anlayamaz ve onun yükünü kaldıramazdı. Yani bilginin hak edene verilmesi bir nevi hem insanı hem de bilgiyi korumaktı. Bedeni ve fiziki kabiliyetlerinde bir noksanlık olanlar da bu öğretime dahil edilmezlerdi. Nefislerini hesaba çekemeyenlerin bazı gerçeklere ulaşabilme şansları da yoktu. Nefsani istek ve tutkulardan sıyrılamayıp kötülüklerden bütünüyle arınamamış olanlarsa gerçekleri elde ederlerse bunları yanlış ve zararlı yönde kullanabilirlerdi. Hermetizme göre kainatın gerçeklerini anlayabilmek için önce erdemli bir ruh sahibi olmak şarttı. Hermetizmin temel öğretisine göre madde karanlık ile özdeştir, nur ise ruhtur ve aydınlık ruhtadır. Yeryüzü hayatı ruhun maddeyle mücadelesinden oluşan bir imtihan sürecidir. Hakikate erebilmek bu imtihanda başarılı olup olmamaya bağlıdır. Eğer ruh maddeye yenilip imtihanı kaybedecek olursa karanlığa tutsak olacak ve varlığını kaybedecektir. İmtihanı kazanan ruh ise ölümsüzlük nuruna doğru yükselir. İnsanlar ölümlü tanrılar, tanrılar ise ölümsüz insanlardır. Eşyanın dışı içi gibidir. İçle dış arasında bir ayrılık yoktur. Kainatta hiçbir şey ne iç ne dış ne küçük ne de büyüktür. Bir tek yasa ve o yasanın işlettiği bir tek düzen vardır. Yukarıdan aşağıya bütün varlıklar kendi düzeylerinde bu aynı yasaya tabidirler. Bunu idrak eden gerçeği bulur. Peki hangi ilkelerle buna yaklaşabilirdik? İyilik sevgisi. Yani nefse yöneliş ve kendini bilme, dile hakim olma, eylemlerinin sonuçlarının farkında ve bilincinde olma, zararı her zaman karşılama ve telafi etme. Ve der ki, kötü zanda bulunmaktan kaçının, birbiriniz için kötü söz söylemeyin, iftira atmayın, israf etmeyin ve sabırlı olun. İnsanlar kardeştir. Çünkü tek bir nefisten meydana gelmişizdir. Zulüm etmeyiniz der ve iyi işler yapın. İçimdeki romanımdan birkaç cümleyle bitirmek istiyorum şu an. İnsan beşeriyeti ve göksel yetisini birleştirebildiğinde kaderinde yazan ışığını tekrar kazanacaktı. Gökler onun emrine girerken ruhu olan tiyisine tüm hazineler açılacaktı. Çünkü kutsal sandık insandı. Sır gerçekten her zaman insanın gözüne sokularak saklanmıştı. İnsanın gözü önünde ama ulaşılması zor bir derinlikteydi. Bilmeyi talep etmek hak edişin de kendisiydi. Sevgiler.